Herkese M A Yapım'dan selamlar. Ben Yasin. Kameraman Kaan arkadaşımla birlikte İstanbul'a geldiğinizde e, bu tarihi yerlerin birkaç tanesini size anlatacağız. Hadi videoya geçelim. Turistlerin akın ettiği BEYAZIT Meydanı Osmanlı zamanında siyasi yapısını, Cumhuriyet döneminde de e, kültürel yapısını asla bozmamıştır. BEYAZIT Meydanı'nın en önemli özelliklerinden bir tanesi de Osmanlı'nın merkezi olan Kapalı Çarşı'ya açılıyor olmasıdır. Burası pek çok yıkıma uğramasına rağmen her yıkımında tekrardan genişletilmiş ve büyümüştür. Beyazıt Camii ve Sahaflar Çarşısı'nın yakınında bulunan BEYAZIT Devlet Kütüphanesi bin sekiz yüz seksen dört yılından bu yana araştırmacılara hizmet veren bir kütüphanedir. Ayrıca Türkiye'de devlet eliyle kurulan ve oluşum şartlarının bütünüyle bilinen ilk kütüphanedir.
Beyazıt Meydanı'ndan sonra şimdi Sahaflar Çarşısı'ndayız. Ee, buranın tarihi şöyle. Hakkaklar Çarşısı'na sahafların yerleşmesi bin dokuz yüz onlara kadar devam etti. Zamanla da Sahaflar Çarşısı olarak anılmaya başlandı. bin dokuz yüz ellide çok, burası çok büyük bir, e, yangın geçirdi. Ondan sonra belediye burayı betonarme bir şekilde restore etti. bin dokuz yüz elli ikiden sonra da burada sadece kitap satılışına izin verildi. Şimdi Sahaflar Çarşısı'ndaki en eski esnafın yanına gideceğiz. Ee, hemen şurada yirmi altı nolu buraya geldiğinizde hemen gidebilirsiniz. Ve şimdi hadi yanına gidelim. İsminiz neydi abi?
ADİL SARMISAK.
Ne zamandır, ne, ne zamandan beri buradasınız?
Oo, o kadar çok oldu ki.
Bir elli yıl var mıdır?
Maşallah.
bin dokuz yüz elli beşten beri buralardayım. Gidip geldiklerim hariç. Kaç sene yapar?
Bir
beş, elli beş, altmış.
Önce sizin gibi öğrenci geldim. Sonra kitap müşterisi olarak geldim. Sonra da bir dükkan aldım.
Buranın tarihi hakkında bize birkaç bir şey söylemek ister misiniz? Yani eskiden nasıldı mesela? Eski ile şu anın arasındaki fark.
Evet. Burası dünyanın kültür başkentlerinden birisidir. Sahaflar Çarşısı. Sahaflar Çarşısı dünyada ilk kurulduğu yer Kurtuba'dır. Bugün İspanya'da olan KURTUBA şehrinde ilk kurulmuştur Emevi Devleti zamanında. Sonra Bağdat'ta kurulmuştur. İkinci yeri. Üçüncü yeri Bursa'dır. ORHANGAZİ, Allah rahmet eylesin. Sonra devlet Edirne'ye taşınınca oraya gitmiştir. Edirne'den İstanbul'a gelmiştir. İstanbul'da üç yerde kitap merkezi vardır. Fatih, Eyüp Sultan ve AYASOFYA. bin dört yüz elli sekizde Kapalı Çarşı'yı Fatih yapınca orada bir sokak vardır. Orası da Sahaflar Sokağı.
İnceliyoruz. Kısmi tıkanma ve tam
O Sahaflar Sokağı'nda EVLİYA ÇELİBİ Seyahatnamesini açın. Orada sahaflar maddesine bakın. Orada diyor ki sahaflar diyor Kapalı Çarşı'da elli tane dükkan olup diyor üç yüz kadar çalışanları var. Bunlar diyor padişaha danışmanlık eder diyor sahaflar şeyhi. Ve diyor devlet protokolünde de diyor onların yeri Vezir-i Azam yani başbakandan sonra gelir diyor.
Nasıl? Ha, yok çık çıkmadı abi ya.
Yanılmıyorsam bin sekiz yüz seksen dörtte miydi büyük deprem?
Yok, şikayet etsem de bir şey çıkmaz çünkü e, onlarla bir şey yok bayağı ya.
Kapalı Çarşı'nın depremden sonra sahaflar yavaş yavaş bu mahalle taşındılar, oradan çıktılar.
Onu, onu başka bir yayın evi basmış. Başka bir yayın evinden çıktı da daha çıkmamışlar. Bilgileri aldık yani.
Oradaki yerlerin ismi hala Kapalı Çarşı'da Sahaflar Sokağı'dır.
Hmm.
Ama sahaflar buraya taşındılar. Ve <clears throat> o günden beri de burada devam ediyorlar. Sahaflar Çarşısı olarak burada devam ediyor.
Ya abi parasından değil de. <laughs> Yok ki kitap yok. Eyvallah.
bin dokuz yüz altı yedi Şubat bin dokuz yüz elliye kadar burada ahşap binalar, eski Osmanlı binaları vardı. Ve onlar altı yedi Şubat bin dokuz yüz ellide bir yangın çıktı. on sekiz tane dükkan ve birçok kitap maalesef yandı.
Parça hep parçacıklar yani.
Ondan sonra da İstanbul'un vali ve belediye başkanı olan Ordinaris Profesör Fahrettin Kerim Gökay geldi. Esnafa dedi ki, size şimdi nasıl yardım ederim? Bunlar sizin özel mülkünüz. Siz dedi bu mülklerinizi, tapularınızı bize verin belediyeye.
Sen aramaya devam et bakalım ya. Çıkacak yani.
Biz de çarşıyı yeniden imar edelim dedi.
Yok. İstediğin kadar arayabilirsin.
Ve vatandaş o zaman da e, arsalarını belediyeye bağışladı.
Her gün. Her gün arayabilirsin kardeşim.
Belediye o zaman da, da bu çarşıyı yaptı. yirmi üç Ekim bin dokuz yüz elli ikide çarşı yeniden açıldı. Bu zaman zarfında da o kitapçılar Beyaz Camii'nin iç avlusuna taşındılar. Orada faaliyet gösterdiler. Ve o günden beri de burada devam ediyor. Ama mesela bin dokuz yüz elliye kadar buranın mülk sahibi olan esnaf ondan sonra kiracı duruma düştü.
Hmm.
Buradaki esnafın esas mülk sahibi olması ve kültür hizmeti yapması bakımından bin dokuz yüz elli ikide burası hak sahiplerine tekrar dağıtılırken encümen kararıyla bunlar kültür hizmeti yaptıklarından ve mülk sahipleri olduklarından dolayı o zaman bize sembolik bir kira biçmişlerdi.
Hmm.
Sembolik bir kira. Ee, çünkü devlet hiçbir şeyi bedava vermez, bedava da almaz. Her şeyin muhakkak bedeli olur. Bir lira da olsa, bir kuruş da olsa muhakkak bir bedeli olması lazım. Ama şimdiki belediyeler o sembolik kiralar, o anlaşmalardan falan vazgeçmişler. Şimdi bize diyorlar ki işte kapalı çarşıda şu kadar kira, siz de bu kadar vereceksiniz diyorlar.
Hmm.
Böyle canımızı okuyup duruyorlar.
Doğrudur.
Biz de burada böyle yaşamaya çalışıyoruz. Eğer kitap okuyan olursa, eğer kitap almaya gelen olursa. Evet. Ama maalesef kitap okuyanlarımız kalmadı. Varsa yoksa işte bu alet.
Doğru. Aynen.
Her şey burada, internette, her şeyi Google amcada soruyorlar. Ondan sonra
Bebeklerde hava yolu tıkanıklığı,
sizin gibi gençler de artık kitap okuyarak değil, Google amcadan hazır ödev indiriyorlar. Gidip öğretmene veriyorlar. Öğretmenden not veriyor. Hadi geçsin evladım, aferin diyor. Eğitimimiz maalesef de bu hale gelmiştir.
Aynen öyle.
Var mı soru?
Başka sorumuz yok. Teşekkür ederiz yardım ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
İstanbul Nuri Osmaniye, Mercan ve Beyazıt arasında yer alan e, Kapalı Çarşı e, Fatih Sultan Mehmet döneminde bin dört yüz altmış bir yılında inşa edilmiştir. Eski zenginlerin mücevher, kıymetli e, maden, kürk ve murassa gibi değerli eşyaların yanı sıra e, devlet hazinesinin mülkü de burada e, kasalarda muhafaza edilmekteydi. Hatta Evliya Çelebi bu çarşıyı büyük bir kale olarak da tanımlamaktaydı. O dönemde şehrin ekonomik gücü buradaydı. Günümüze kadar çeşitli deprem ve yangınlar geçiren çarşı bugünkü halini bin sekiz yüz doksan dört yılındaki restorasyonla almıştır. Dünyanın en eski bankası, en eski ve en büyük alışveriş merkezi, en görkemli tarihi yapısı olan Kapalı Çarşı, bugün çağa ayak uydurmaya çalışan esnaf ve yönetimin elindedir. Şimdi de Kapalı Çarşı'nın özelliklerinden bahsedeceğim. Kapalı Çarşı altmış dört cadde ve sokağı, iki bedesteni, on altı hanı, yirmi iki kapısı, yaklaşık olarak üç bin altı yüz dükkanı olan dünyanın en büyük ve en eski alışveriş merkezidir. dört bin beş yüz metrekare alanı kaplayan yapı içinde yaklaşık yirmi bin kişi çalıştırmakta. Mevsimine göre günde üç yüz bin ya da beş yüz bin ziyaretçi uğramaktadır. Kapalı Çarşı'nın çekirdeğini oluşturan bedestenlerden Cevahir Bedesteni kesin olmamakla birlikte Bizans döneminden kaldığı düşünülmektedir.
Kapalı Çarşı'nın cadde ve sokakları o zaman aynı işi yapan insanların toplandığı yerler olduğu için kalpakçılar, kuyumcular, aynacılar, fesçiler gibi iş kollarına ayrılmıştır. Tarihsel süreci boyunca Kapalı Çarşı pek çok yazar ve ressama ilham kaynağı olmuştur. Hatta şair Orhan Veli Kanık bir şiirinde "Kapalı Çarşı deyip de geçme, kapalı çarşı, kapalı kutu" sözleriyle Kapalı Çarşı'nın gizlediği hazineyi anlatmıştır. Kapalı Çarşı'dan sonra da Mısırlar Çarşısı'ndayız. Burası Eminönü'nde Yeni Cami'nin arkasında ve Çiçek Pazarı'nın yanındadır. E, tarihin en eski kapalı çarşılarından olan Mısır Çarşısı Turan Sultan tarafından bin altı yüz altmış yılında yaptırılmıştır ve mimarı da Kazım Ağa'dır. Çarşı son olarak bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Belediyesi tarafından restore edilmiştir. E, aktarlarıyla meşhur bu çarşıda e, birçok tıbbi e, ilaçlar, e, baharat, çiçek tohumları, nadir bitki ve kök ve kabukları gibi e, geleneğe uygun e, bitkiler bulunmaktadır. Hatta bunların yanı sıra kuru yemiş, şarküteri ürünleri, değişik gıda maddeleri de yer almaktadır. Dikili Taş ya da birinci Theodosius'un Dikili Taşı e, adında yer alan bu başyapıt hemen Sultanahmet e, Meydanı'nın hemen güneyinde yer alır. Ayrıca orayı da çekersen e, Yılanlı Sütunu'nun e, hemen yanında yer alır. Milattan sonra üç yüz doksanlı yıllarda e, birinci Theodosius tarafından Mısır'dan getirilerek tam da buraya dikilmiştir.
Şu anda Sultanahmet'teyiz. Arkamda görmüş olduğunuz Sultanahmet Camisi'dir. Ee, Sultanahmet Camisi Sultan birinci Ahmet tarafından yaptırılmıştır ve bu cami Darülkurra, Sıbyan Mektebi, Arasta, dükkanlar, e, türbe, e, hamam ve e, üç sebilden oluşmaktadır. Ayrıca içerisinde imaret de vardır. bin altı yüz dokuz bin altı yüz yirmi yılları arasında Mimar Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılmıştır burası. Türk ve İslam dünyasının en ünlü yapıtlarından birisi olan Sultanahmet Camii, e, turistler tarafından çok fazla buraya akın edilmektedir. Herkes buraya geliyor. Ayrıca Türk sanat klasiğinin bir örneği olan Sultanahmet Camii e, altı minareden oluşmaktadır. Şu anda Çemberlitaş'tayız. E, Çemberlitaş yaklaşık bin yedi yüz yılından beri ayakta durmaya çalışan bir yapıdır. E, şurada görmüş olduğunuz bu soğan halkasına benzeyen, e, şeyler küfeki taşından yapılmıştır. İlk yapıldığı zaman, e, aslında elli yedi metreydi. E, ama daha sonradan günümüzde şu anda otuz yedi metre olmuş. E, sütunun bu gövdesindeki taş örgülü destekler, yani bu küfeki taşı aslında Osmanlı zamanında, e, yapıtı ay-, ayakta tutmak için destekleme amacıyla yapılmıştır. Sütunun gölgesi, e, Roma İmparatorluğu'nun taşı olarak bilinen, e, Ergüven rengindeki altı adet porfir taşından oluşmaktadır.